Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu'ya hamd ediyor, Peygamberimize salat ve selam ediyorum. Sizlere Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmet ve inayeti hepinizin üzerine olsun. Bugün 3 Mayıs 2020, Ramazan ayının 10. günü. Tuttuğumuz oruçlarımızın bizleri istikamet sahibi yapması temennisiyle hepinize hayırlı günler diliyorum. Değerli kardeşlerim, bugünkü konumuz emanet. Malumunuzdur, emanet belli bir süreliğine korumamıza verilen önemli herhangi bir şeydir. Kendisine bırakılan emaneti korumak, kollamak, muhafaza etmek, zamanı geldiğinde de sahibine iade etmek emanetçinin görevidir. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken kendisine bırakılan emanetleri sahiplerine vermek üzere Hazreti Ali'yi yerine bırakmıştı. Hazreti Ali Peygamberimizin emanetlerini sahiplerine iade etmiş ve yolda Peygamber Efendimiz'e katılmıştı. Değerli kardeşlerim, emanete riayet vefanın, ihanet nankörlüğün göstergesidir. Emanete riayet imanın, ihanet nifakın göstergesidir. Emanete riayet insanlığın, ihanet ise insanlıktan çıkmanın ve canavarlaşmanın göstergesidir. Emanete riayet sadakatin, ihanet ise güvenilir olmamanın ve yalancılığın göstergesidir. Bizim burada bahse konu edeceğimiz emanet, insanın insana verdiği değil, Allah'ın insana verdiği emanettir. Emanet edenin büyüklüğü, emanet edilenin de büyüklüğüdür. Aynı zamanda emanetçinin de büyüklüğünü gösterir. Şimdi bu emanetin büyüklüğünü hidayet rehberimiz Kur'an'dan gelin birlikte okuyalım ve değerlendirmeye çalışalım. Allah Celle Celaluhu Ahzab suresinin 72. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel ardi vel cibal.
Biz emaneti göklere, yeryüzüne ve dağlara arz ettik, sunduk, teklif ettik. Peki ne yaptılar? فَاَبَيْنَ اَنْ يَحْمِلْنَهَا وَاَشْفَقْنَ مِنْهَا. Onu taşımak istemediler, çekindiler. Onun sorumluluğunu üzerlerine almak istemediler, sorumluluğunu yerine getirememekten korktular. Peki ne oldu? Emanet ortada mı kaldı? Sahipsiz mi kaldı? Ve hamelehel insan. Onu insan yüklendi. Değerli kardeşlerim, demek ki Allah Celle Celaluhu'nun dağlara, göklere ve yeryüzüne teklif ettiği ve onların taşımaktan kaçındığı emaneti biz insanlar yüklenmişiz. Peki hocam, kimse duymasın ama benim böyle bir emanetten haberim yok diyorsan, aziz dostum, haberin olmayan emaneti nasıl koruyacaksın? Peki süresi dolduğunda, dünya hayatı bittiğinde, mahşer günü, hesap günü Allah Celle Celaluhu kulum getir bakalım sana emanet ettiklerimi, ver bana iade et derse ne cevap vereceksin? Hocam ben hiçbir şeyi emanet görmüyorum. Hepsini kendi sahibim olarak görüyorum dersen o zaman da innehu kâne zalûmen cehûlâ. Onlar üzerlerine aldığı emanetlerin gereğini yerine getirmeyen çok zalim, çok cahil insanlar grubuna dahil olmuş oluruz. Değerli kardeşlerim, nedir bu korumamıza verilen emanet? Değerli kardeşlerim, akletmek üzere verilen akıldır. Hakikati görmek üzere verilen gözdür. Hakikate kulak verelim diye verilen kulaktır. Adaletten, iyilikten, haktan yana olalım diye verilen iradedir. İman edilsin, amel edilsin, ahlak edinilsin diye indirilen vahiydir, yani Kur'an'dır. Bizler aklımızı ve duyu organlarımızı hakikate şahit olmak için değil de hakikati örtmek için kullanırsak, <clears throat> irademizi Rabbimizin değil hevamızın ve şeytanın emrine verip Yaratana değil de yaratılana kul olursak, vahye yüzümüzü döneceğimize sırtımızı dönersek, emanete riayet etmiş olmayız, ihanet etmiş oluruz. Unutmayalım, hesap günü Rabbimiz getir bakalım sana emanet ettiklerini mi dediğinde yanımızda fikirlerini ve ideolojilerini din edindiğimiz, sahte Rabler ve ilahlar edindiğimiz kimseyi yanımızda bulamayacağız. Karşımızda sadece gerçek Rab ve ilah olan Allah bulunacak. Değerli kardeşlerim, Allah bizleri emanete riayet edenlerden eylesin, ihanet edenlerden eylemesin. Hepiniz Allah'a emanet olunuz, kalınız sağlıcakla.